Zengin adam restoranına dilenci olarak geldi. Bölüm bir. Gözlerden kaçan gerçekler. Emir Yılmaz herkesin imrendiği bir hayatı yaşamıştı. Yıllar içinde kazandığı servetle şehre açılan büyük bir restoran zincirinin sahibi olmuştu. Yüksek kaliteli yemekler, lüks dekorasyonlar ve her köşede parlayan hizmetleriyle adından sıkça bahsediliyordu. Ancak bu parlak dış yüzeyin ardında yıllardır gizlediği bir huzursuzluk vardı. Eşi ve oğlunun işleri kadar mükemmel olmayan bir yaşamları vardı. Emir aralarındaki bağları hep güçlü tutmaya çalıştı ama bir şeylerin eksik olduğunu hissediyordu. Özellikle restoranlarına gelen müşterilerle olan ilişkisi onu daha da derin düşüncelere sürüklüyordu. Her bir müşteri kendi dünyasına sıkı sıkıya bağlı bir hayat sürerken, bir zamanlar tüm bu paranın ve başarıların getirilerinin insanların gerçek doğasını ne kadar gizlediğini fark edemedi. Kendi restoranında çalışan garsonlardan, şeflerden, aşçılardan kimse gerçek kişiliğini tanımıyordu. O her zaman orada patron olarak görünüyordu. Ancak ne zaman birinin içine karışsa bir şeyler eksik gibi hissediyordu. Bir maskenin ardına saklanmıştı. Bir akşam yorgun bir şekilde gözlerinin içine bakarak her zamanki gibi telefonlarına dalmış garsonların arasından geçerken bir karar aldı. Restoranın başarılı olmasını sağlayan sadece yemekleri değil, aynı zamanda kendisinin de bu başarının merkezinde olduğuna inanan ve onu takip eden herkesin ona farklı bir şekilde bakması gerektiğini düşünmeye başladı. İşte o anda bunu bir test etmeliyim, dedi kendi kendine. Bölüm iki. Kılık değiştirme kararı. Bir gece Emir dilenci kılığına girmeye karar verdi. Yıllardır gözlerinin önünde olan ama hiçbir zaman cesaret edemediği kılık değiştirme fikriyle içine bir tür tatmin hissi de doğmuştu. O bir zamanlar dilenci kıyafetlerini satıcı birinden almıştı. Şimdi ise onları giymek için mükemmel bir fırsatı bulmuştu. Yırtık bir kaban, kararmış ayakkabılar, paslı bir baston ve kafasında kötü durumda bir şapka. Tüm bu kıyafetler Emir'in yavaşça geri çekildiği ve gözlemlerini yapacağı an için mükemmeldi. Restoranının kapısından işte o dilenci olarak girecekti. Herkesin gözünden kaçan detaylara dikkat ederek çalışanlarının ve müşterilerinin davranışlarını test etmek istiyordu. Gerçekten onlar ona nasıl bakacaklardı? Nasıl tepki vereceklerdi? Şu an onu iş adamı Emir Yılmaz olarak gören insanlar, dilenci olarak karşılarına çıktığında ne hissedeceklerdi? Emir geceyi bir tür oyun olarak görüyordu ama bu oyun onu o kadar derin bir sorgulamaya itecekti ki aslında hiç beklemediği sonuçlar doğuracaktı.
Bölüm üç. Giriş ve ilk tepkiler. Restoranın önünden yürürken dilenci kılığındaki Emir, insanlar ona bakarken genellikle gözlerini kaçırıyordu. Herkes sanki onun orada olmadığını varsayıyor gibiydi. Ama Emir bu ilgisizliği gözlemlemek istiyordu. Restoranın lüks iç dekorasyonunun ve müşteri kalabalığının arasında garsonlar onun varlığını hemen fark ettiler. Ancak garsonlardan biri ne yapacağını bilemediği için ilk başta ona göz yummak istedi. Emir başını önüne eğerek ve bastonunu yere vurmak için ileriye doğru adım atarak içeriye girdi. Tüm dikkatler ona yönelmişti. Bazı müşteriler bir dilenci mi diye mırıldanarak birbirlerine bakıyorlardı. Ama bir şey vardı ki Emir'in girişi sadece bir tepki değil, aynı zamanda restoranın o büyük, gösterişli duvarları ve lüks içinde kaybolmuş müşterilerinin bilinçaltı gerçeğiyle yüzleşmelerine de neden oluyordu. Birkaç dakika sonra garsonlardan biri Emir'e yaklaşarak "Buyurun, ne alırsınız?" diye sordu. Emir başını kaldırarak ona baktı ve "Sadece biraz su, teşekkür ederim." dedi. Garson şaşkın bir şekilde arkasını dönerken Emir'in giydiği eski kıyafetleri ve kirli elleri ona temkinli bir şekilde baktı. Emir garsonun tavrını fark etti. Bir anlığına bir dilenci de bu kadar mı yabancılaştırılır diye düşündü. Ama şimdilik bu testi yapmak istiyordu. Bölüm dört. Restoranın gerçek yüzü. Emir masasına oturup çevresini gözlemlerken garsonlar onun varlığını giderek daha fazla dikkate almamaya başladılar. Kimse ona gerçekten yardım etmiyordu. Restoranın sahipleri ve müdürleri Emir'i görmüyor gibiydiler. Yemekler servis ediliyordu, garsonlar gülümsüyor ancak Emir'e kimse bir şey ikram etmiyordu. Bir yandan garsonlardan biri yanına gelip de yemek siparişi almak yerine sadece suyla geçiştiriyordu. Zaman geçtikçe Emir'in gözleri gittikçe sertleşti. Ne kadar yavaş hareket ederlerse etsinler, garsonlar ve çalışanlar ona hiçbir saygı göstermiyor, onu tamamen yok sayıyorlardı. Kendisinin en üst düzeydeki müşteri olmasının yanı sıra başkalarına nasıl davranılacağına dair mesajlar ve tavırlar gösteren bir lider olarak görünüyordu. Ancak şimdi bir dilenci kılığına girdiğinde tüm bu nezaketin ve lüksün ne kadar derin bir şekilde kirli bir temele dayandığını fark etti. Bir masada oturan genç bir kadın başka bir garsona dönüp "O adamı buraya ne diye soktular? Burada dilenci mi barındırılır?" diyordu. Emir içindeki öfkeyi hissetti. Gerçekten de insanlar ne kadar kolayca bir başka insanı küçük düşürebiliyordu. Bölüm beş. Şok edici an. Emir artık bu durumu test etmeyi değil, gerçekten anlamayı istiyordu. Ne kadar dikkatle gözlemler ve tepki alırsa alsın bir şey daha fark etti. Restoranındaki şıklık, zarafet ve lüks aslında müşterilerine hiçbir şey kazandırmamıştı. İnsanlar, maddi serveti ne kadar çok sahip olursa olsun ruhsal ve içsel boşluklarını daha fazla derinleştiriyordu.
Garsonlardan biri Emir'in masasına gelip ona yemek ve tatlı önermeye başladı. Ama gözlerinde bir ironi vardı. O da ne kadar zor durumda olduğunu fark ediyordu. Emir gözlerindeki bu bakışı fark ederek "Bu yemekleri benim alacağım yok ama başkalarına yardım etmeyi düşünen biri var mı?" diyerek garsona doğru bakarken sesindeki karanlık bir derinlik vardı. Garson başını eğip yanıt veremedi. Emir derin bir nefes alıp gözlerini kapattı. Restoranında her şeyin iyi göründüğü ancak temelde ne kadar boş olduğu gerçeğiyle yüzleşmişti. Kendi maskesini eski dilenci kılığına girerek kaldırmış ve herkesin altında ne kadar zor bir hayat sürdüğünü gözlemişti. Bölüm altı. Sonuç ve gerçek yüzleşme. Bir saat sonra Emir restorandan ayrıldı. İçindeki öfke ve hayal kırıklığı hiç beklemediği kadar büyüktü. Artık kendi restoranının sahip olduğu değerleri sorgulamaya başlamıştı. Ama asıl önemli şey artık insanları test etmeyi değil, onlara nasıl yardım edebileceğini düşünmesi gerektiğini fark etmişti. Epilog. Yeni bir başlangıç. Emir, restoranının açılışından bu yana öğrendiği her şeyin iş dünyası ve lüksün arkasındaki gerçekleri tamamen değiştirdiğini fark etti. İnsanları bir araya getirecek, onlara değer katacak şeylerin sadece yemekler değil, insana dokunan değerler olduğunu anlamıştı. Restoranını sadece lüks yemeklerin sunulduğu bir yer değil, aynı zamanda insanların birbirlerine yardım ettiği bir toplum yeri yapma kararı aldı.